Ben dışarıda dolabı düzeltiyordum. Bu şahıs geldi patronuma bir şey dedi. Sonra vurmaya başladı patronumu. Ben de polis ararım deyincesi, hatta polisi aradım ben direkt. Ondan sonra içeriye saldırdı.
Hı hı.
Dükkanın içine. Dükkanın içinde patronum birkaç kere tuttu onu. Sonrası ilk seferinde yumruk attı bana. Ondan sonra kasıma bir tekme yediğimi gö- hissettim. Zaten dizlerimin üstüne yığılmışım ondan sonra. O şeyle zaten ekipler geldi. Ekipler geldikten sonra ben dışarıya çıktım bir, bir, bir on dakika falan.
Hı hı.
Eşimi aradım. İşte ondan sonra ekipler bizi aldılar, karakola götürdüler. Oradan sigorta hastanesine gittik. Sigortada şey dediler bize, sistem yok, Refika Sağlık Toplum Merkezi'ne gidin dediler. Oraya gittik, orada işte elle muayeneyle bir rapor tutuldu.
Hı hı.
Sonrasında tekrar karakola geldik biz. Karakolda e, onu ifadeye aldılar. Biz dışarıda otururken ben iyice fenalaştım. Fenalaşıncası beni tekrar hastaneye götürdüler. Oraya gittiğimizde orada bir tane polis işte biz raporunu tutturduk. Rapora gerek yok, muayene edin gibisinde bir konuşma yaptı orada. Ondan sonra biz buraya gelmeye karar verdik Fatma Hatun'a. Buraya geldiğimizde zaten direkt aşağıda şey yaptılar, e, yatırdılar beni.
Peki e, tartışmanın sebebi ne, bu çıkan kavganın sebebi?
Tartışmanın sebebi ya ben biraz uzaktaydım onlara şimdi. Onlar ikisi iyi güzel konuşuyorlardı.
Hı hı.
Bir anda vurmaya başladı ona.
Sizin patronunuzla.
Evet. Patronuma vurmaya başladı. Öncesinde de zaten bir tehdit etmeleri vardı. Gelip tehdit ediyordu, kışkırtıyordu. Ondan sonra içeri girip bana beni tehdit etmeye başladı. Öldüreceğim seni, seninle hesaplaşacağız. Göreceksin sen gününü şeklinde. Ondan sonra ben de, benimle bir sorunu yok.
Sizle sorun neydi?
Ben polisi aradım diye zaten sorun. Beni polisi çağırdı diye sıkıntı etti kendince. Birkaç kere de öyle tehdit edincesi ben de dedim elinden geleni ardına koyma dedim artık. Ondan sonra zaten yumruk yedim başıma. Bir de kasığıma tekme attı benim.